Merhaba arkadaşlar, moladayım. Ee, dedim biraz TikTok'ta keşfetime çıkayım, gene bir kaytarayım, sizinle kaytarayım, molamı sizinle geçireyim. Arkadaşlar hep hadi bakalım benim keşfete düşüyoruz. Çok az ama vaktim, beş dakika falan ya olur ya olmaz, bakalım. Bu çocuk yemek yerken bu filtre, filtre harekete geçirmemeye çalışıyor arkadaşlar. Hani bu şeytan filtresi var ya. Bravo. Bravo. Bakalım bunu nasıl yapacak? Ölmen lazım. <chuckles> Ay çok komik.
Ulan hediye için onurunuzu, şerefinizi satmayın be.
Doğru. Doğru söylüyor. Amca. Amca ne yapıyorsun?
Ulan hediye için onurunuzu, şerefinizi satmayın be.
Vallahi yani yargılamıyorum. Geçiyorum. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar.
Geçinebiliyor muyuz? Vallahi kardeşim geçinemiyoruz ki, enflasyon olmuş yüzde dört. Yüzde dört ya. İmparator Naruhito bizim ağzımıza sıçtı gitti ya. Üretimi bitirdiler kardeşim. Memlekette üretim kalmadı. Bütün yapay zeka araştırma tesislerini, bütün robotik fabrikaları sattılar. Yap işlet siktir et modeliyle ekonomi mi döner yani? Soruyorum ya. Rahmetli Wakabayashi'nin bir lafı vardır bilirsiniz. Bu ülkenin yüzde altısı aptaldır demişti. Adamı linç ettiler ama görüyoruz ki bugün haklıymış. Bunların koltuk sevdası yüzünden ben bir Japon vatandaşı olarak sushi yiyemiyorum. Bir sushi olmuş üç yüz elli yen. Hala bir tane intihar eden delikanlı bir tane yönetici yok. Hiçbir yetkili kendine seppuku yapmıyor. Ayıp lan. Bak kafamıza atom bombası yedik. iki tane. on senede toparladık, çağ atladık. Ama bu siyasal ateizm yüzünden biz yirmi senedir kendimize gelemedik ya. Şimdi millet Japon balığı için birbirini kesiyor sokaklarda. Herkes yakuza olmuş, samuray olmuş. Benim ev sahibim beni evden çıkartmaya çalışıyor. Neymiş? Kore'den oğlu gelecekmiş. Lan ben salak mıyım bilmiyor muyum Çinli mültecilere evini daha pahalıya kiralayacağım? Neyse ben şimdi konuşmaya başlarsam çok şey derim de. Osaka soğuktur şimdi.
Baba çok güzel olacak, tamam mı? Bu böceği.
Uğur böceği mi olacağım ben?
De kırmızıya geçtim. Şimdi de dudak baba. Dudak geldi.
Çok
Hmm, baksana.
Nasıl? Kameraya göstersene nasıl yapacağımı.
Bak. Bakalım.
Aferin babam. Çok da akıllı akıllı duruyor. Benim babam. Akıllı akıllı ağzını böyle aa yapma.
Aa,
Aa yapma böyle. Ağzını açmıyor, aa diye açmıyor benim kızım. Baba çok güzel olacak.
Çok tatlı değil mi ya?
Tamam mı? Böceği.
Uğur böceği mi olacağım ben?
Evet.
Are you a genie?
Yes.
Can I wish for anything I want?
Genie does as you wish.
Genie does as you wish.
Can you fly?
Genie does as you wish.
Turkey, turkey, turkey. Look at his stomach. It's not even the
Bu ekip bu arada çok iyi arkadaşlar.
Can I wish to marry the princess?
Impractical Jokers.
Genie does as you wish.
Can I wish for unmatchable power?
Genie does as you wish.
Evet.
Genie does as you wish.
Oh my God! His pants!
Genie, thank you so much for making all my dreams come true.
My pleasure. Congratulations on everything.
<laughs> That's not your line.
Everybody is gathered.
I never imagined meeting someone as beautiful as you. Now, all these years later, here I am, exchanging vows. Says Barrett. I've never thought I could fall in love.
Sorry, sorry about that.
Up in that castle,
Joe just punched the wall.
And it led me to you.
I think we're gonna have a very nice, beautiful, amazing life together.
Congratulations.
Yaktı, eyledi viran yani. Her şeyi yaktı.
Guys, we didn't think that A I
Evet, burada bırakayım. Molam bitti arkadaşlar. Ee, bir dahaki sefere görüşürüz. Haydi, hoşça kalın.
Yes, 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 dip, dip, dip.